Geçelim bir diğer hissemiz arkadaşlar. Ne var? Enjsa var. Bunu da siz söylediniz herhalde. Numan Bey, sizi kırmadık, iki hisse yazmıştık. Murat Bey demiş ki demir çelikler biraz da aşağı gelebilir sanki arkadaşlar. Kusura bakmayın, sinek öldürmeye çalışıyorum. Ee, iki yüz günlüğünün altına sarkıyor şu an, çok tehlikeli İsdemir demiş. Evet. Murat Bey'e katılıyorum. Enerjisa'da yani o e, şeyler arkadaşlar, böyle şap şaplar, dayak yemiyorum yani. <laughs> Önümden sinek geçti. Ekran açık olunca cam da açık haliyle İçeri sinek giriyor arkadaşlar. Küçük. Enjsa. Evet Numan Bey, bu Enjsa vardı sizde değil mi? Sattınız mı? Tekrar bir daha mı alacaksınız? Yoksa hala elinizde var mı? Evet, kimmiş malın sahibi? Citibank var, Deutsche Bank var, Ziraat, İş Yatırım, Garanti şeklinde devam ediyor. Enjsa büyük şirket. E, otuz bir milyonluk bir para girişi var Enerjisa'da. Güzel. Yani şu anda şeyi iyi. Check-up'ı güzel. Ak Yatırım, Ünlü, Q N B ve Bank of görüyorsunuz. Malı almışlar. on kırk sekizde hissenin fiyatı, maliyetler fena değil. Enjsa şu an diplerde gibi duruyor bana göre. Bir de siz bakın. Sattım ben çoktan. Fiyat şu an fiyatı ucuz geliyor bana. Bakalım hemen. Check-up'ı güzel. Check-up'ını beğendim. Tacirler, İş Yatırım, Gedik, B G C Partners şeklinde devam ediyor. Bunlar da burada satmışlar. iki milyon lot satmış B G C. Enteresan. Peki geçen yıl yüzde seksen beş prim yapmış. Bu yıl yüzde on civarında bir prim kaybı söz konusu. on kırk sekiz fiyatı, bu ayın başından bu yana yüzde beş elli dokuz bir düşüşü var. P D'si bir yetmiş dokuz, F K'sı dokuz on sekiz, halka açıklığı yaklaşık yüzde yirmi, son çeyrekte dokuz yüz altmış dokuz milyon civarında kar elde etmiş. Peki. Şimdi biz üç tane çizmişiz buraya. Neler çizmişiz? Turkuaz niye bu aşağıya çizdik biz? Nereye kadar düşer diye mi? Peki. Bir tane kırmızı var, yukarı çizmişiz. Bir tane bu var. Bunu da yukarı çizmişiz. Bunları kırmış. Bir tane düz yatay direncimiz varmış. Bakın bu yatay direnci burada kırmış.
Burada biraz oyalandıktan sonra birkaç gün birkaç gün oyalandıktan sonra kırmış burayı. Ve yine bir turkuaz düşenimiz varmış. Şuradan gelen. Şu an turkuaz düşeni de önce destek kırmış, direnç yapmış ve şu anda bu bölgenin kırmızı yükselenle turkuaz düşen arasında bir hareket var Enerjisa'da. Peki. Şimdi şu an bulunduğu bölge, şu bölgelerde fena bir yer değil. Hani bu bölgeleri birkaç defa altına sarkmış şuralarda falan. Şu ha, paralel çizmişiz biz. Ha, tamam. Ben de diyorum bu turkuaz ne? Paralel çizmişiz. Paralelin üstüne atmış, sonra tekrar içine girmiş. Bu bir risk olabilir. Paraleli görmesek ne olur? Paraleli görmesek ne olur? Paraleli görmesek olur mu? Olmaz. Paralel önemli bir iş yapmış burada bakın. Direnç yapmış birkaç defa paralel. Evet arkadaşlar, sesim geliyor mu? Ses var mı? Tekrar bağlandık mı? Ses geliyor mu? Tamam, güzel. Ses geliyor. Dedim size kopma ihtimaline karşı hemen B planını açacağım dedim arkadaşlar. B planına geçtim. B planına geçtim arkadaşlar. Bir dakika şu son ayarlamamı da yapayım. Ses ve görüntüde sorun yok değil mi?
Evet. Ben koptuğunu biraz geç fark ettim. Kusura bakmayın. En son ne anlatıyordum? Kaan Başar hoş geldiniz. Kaan Bey. Bir tane düz yatay direnç varmış sonra. <laughs> Yok ya. Ta orada mı <laughs> orada mı kaldık gerçekten? Yatay düz direnç. Evet. Yukarıda bir on doksan beş varmış. Orayı kırmışız enjsa'da. Tamam. Peki. Ee, burada bir paralel çizmişiz turkuaz. Onu niçin çizdiğimizi e, anlayamamıştım ben. Sonra baktım ki evet çalışmış bir e, paralel çizgimizmiş. E, dolayısıyla bunu çizmemizde herhangi bir beis yokmuş yani bakın. Şimdi tekrar biz bu paralelin içine attık ya, hani attık. Bunun içine çıkmıştık. Üstüne çıkmıştık. Altına gelmemiştik. Üstüne çıkmıştık. Sonra tekrar bunun içerisine girmişiz işte. Burada sorun bu. Ee, enjsa eğer bu paralel kapsamında çalışacak olursa e, aşağıda aşağıda sekizler bile görülebilir. Böyle bir riski var. Burada bir kere şu orta vadede sekiz doksan sekizin burası görmüşüz. Ha bu olacak diye söylemiyorum. Şurada en önemli desteğimiz kırmızı yükselenimiz. Nereden geçiyor? on otuzdan geçiyor. Numan Bey. on otuzdan geçiyor. Eğer on otuzun üstünde kalırsa sorun yok. Ama on otuzun altına gelirse, her ne kadar check-up'ı güzel de görünüyor olsa, on otuzun altına gelecek olursa e, ben tekrardan enjsa'da negatif olurum. Peki burada paralelimiz on altmıştan geçiyor üst bandı. Ee, on altmışın üstüne çıkarsa da zaten artık e, tekrar şu harekete benzer bir hareket yapabilir. İkinci bir defa, ama üçüncü de kendini üste yukarı doğru atacaktır enjsa arkadaşlar. Evet. En kısa da negatifiz ama. En kısa da negatifiz ve sat konumunda. Kısa orta vadede kırmızı yükselenin on otuzun üzerinde kaldığı sürece sorun yok. Ama aması var. Eğer e, bunun altına geliyorsa, on otuzun altına geliyorsa ben şu an en kısa da zaten negatif, bir daha negatif olurum enjsa'da. Bunu da ifade etmiş olayım arkadaşlar. Evet, enjsa ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.